Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kardeşim Meles var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Kamera'ya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ben Max çıkarttım Mega Kutu'dan. Arkadaşlar ben Max çıkarttım.
Şöyle gösterdiğim gibi. Arkadaşlar çocuk ee, altı yüz altı yüz kırk yedi kupada şeysi var tabii var.
altı yüz kırk yedi kupada Max'im var.
Nita'sı, Bulu, El Primo'su, Colt'u, Penny'si, Frank'i var, Barley, Max'i var, Jessie var, Poco'su var, Rosa'sı var.
Arkadaşlar bir de Frank'im var.
Aynen.
Ben görevleri...
Arkadaşlar bize size bir sürpriz yapacağım. Benim de artık Colette'im var.
Aynen.
Brawl Pass'i açtım. Onun videosunu çekemedim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Brawl Pass açarken kutu açılımını çekemedim. Ee, bugün arkadaşlar ee, kötü Colette'i alamayacağız biliyorum ama ee, çünkü baksana bu kadar.
Neden? Olsun.
Daha görevler geldi ama buraya kadar açabilirim illaki. altmış dokuza yetmiş açamam. Ee, bize şöyle bir bilgi geldi. Ee, yeni efsane bir karakter geliyor. Amber diye.
Aynen Amber.
Amber. Amber diye.
Arkadaşlar sonunda bir Rosa'ya karakter gelecek. Sonunda.
Karakter değil, skin geliyor arkadaşlar.
Yani skin geliyor.
Ee, çok güzel bir skin geliyor Rosa'ya arkadaşlar.
Aynen.
Ee, gösterebiliriz de şu an ee, onun bir videosu gelir. Allah'a şükür artık Rosa'ya bir tane skin geliyor.
Hı hı.
Ve arkadaşlar hatırladığıma göre yeni haritalar. Ee, Demonic Bo geliyor arkadaşlar.
Aynen. Aynen.
Bo'ya da bir skin geliyor. Ee, şu Bo'ya da bir skin geliyor artık bir tane. Bir tane değil de. Skin geliyor Demonic Bo.
Hı.
Zombi Bibi geliyor arkadaşlar. Çok sevdiğim karakter Bibi olan bende Zombi Bibi geliyor.
Zombi gibi. Aynen. Bende çıkmadı arkadaşlar. Bende Frank var ama ben bir de ben Max var.
Arkadaşlar bunu da arkadaş evet.
Bu çocuk adamda yok.
Arkadaşlar ben bunu Brawl Pass'ten çıkardım. on dokuz yazdı büyük kutudan.
Evet.
Bir şey daha göstereyim. Gale'ın aksesuarı var arkadaşlar.
Hı hı.
Colette'in de var. Alacak, olacak.
Ama olacak. Dükkana gelir.
Dükkana gelir. Benim şu an arkadaşlar bir, iki, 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 üç, üç tane eksik arkadaşlar.
iki, üç, dört, dört.
Bu da var. Bunun iki tane aksesuarı var. Bu da var. Bu da var. Bu da var. Var. Arkadaşlar benim hesabım maxlanıyor galiba. Bunu da arkadaşlar verebiliriz. yedi olabilir bu da. Bunun da iki tane aksesuarı var. Ama şu anlık bir onu harcamayacağım. Bunlar var işte arkadaşlar. Colette'le bir maç yapalım arkadaşlar. Size Colette'i göstereyim.
Hani ben de Max'le.
Ee, Enes çift hesaplaşma yapalım. Hadi.
Arkadaşlar ben bugün çok şanslıyım.
Arkadaşlar bu arada unuttuk. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Hemen hemen hemen.
Sizlere dün iki tane video geldi. Bugün de iki tane video gelir diye düşünüyorum.
Aynen.
Brawl Stars ve ee,
Ee, Augas.
ha? Among Us değil mi?
Augas. Hı hı.
Gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir bilgi göstereceğim, göstereyim. Hop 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 hop. Oh, güzel vurdu, güzel vurdu, güzel vurdu.
Ben de Max.
Enes bir yardım eder misin?
Tamam.
Bir tanesini ye. Oh güzel vurdum.
Ben de kutuları kırıyorum çakallı.
Çok güzel vuruyorum. Enes Enes kaç, Enes kaç, onlar alır bizi.
Şurada.
Oo, Noni ile lan.
Colette, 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 Colette. Olmadı bu, olmadı, olmadı bu. Tamam. Onlar beni alamaz, onlar beni alamaz.
Keşke ben.
Gel lan sıkıyorsa. Uf, güzel vurdum. Atarım bak ultiyi.
Tamam ben de geldim.
Atarım bak ultiyi. O da ben, o da bana güzel vurdu. Şurada ne var Enes? Arkada. Şurada.
Ya ben kutu kırıyorum.
Ne ne var şurada? Bir tane ye benden. Ye ben. O bana vurdu. Şunu ben bir alayım da onları bir. <gasps> Enes öldüm, kaç. Ortada pusan var. Ortada pusan. Enes sen de pus orada.
Bakın.
Hı. Oğlum çok korktum lan. Tam şey mor çiçeği alırken Surge çıktı karşıma. Hı. Şimdi alabiliriz adamlara.
Yallah bismillah. Allahu Ekber. Oha amına. O ne lan?
<laughs> Gör.
On üçlük ne? Oha.
<laughs>
O da ne yaptın sen?
Nerede adam?
İki tane search var lan.
Adam nerede adam?
Gel.
Burada mı?
Bana bana tek atar, tek atar.
Burada mı? Nerede? Burada burada. Alırız, alırız, alırız.
Oha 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 oha.
Alamayız, alamayız.
Sekiz diye alırız da on üçlü e e.
Alamayız, alamayız, alamayız.
E e on üçler bize koyar. Olmaz on üçlük.
Boş ikinci oluruz yine. Of, Colette.
Anne on sekizde.
Gel lan.
Abi tek atar, tek atar, tek atar. Tek atar lan, tek atar, tek atar.
<laughs> Abi ultisi çok güzel ama ha. Boş arkadaşlar. Kay kazanma se kazanma sevincini görün, şimdi kaybetme sevincini gösteririz değil mi?
Ee, kaybetmeyin. Hayır hayır hayır. Ben eksi düşmüyor zaten. İyi.
Evet işte ben düşüyorum işte.
Arkadaşlar büyük kutu açıyorum.
Açacağız Enes bir kutuyu.
Ondan da bile on çıkıyormuş.
He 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 he. İnan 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 inan.
Çıkarsa ne var? Ya çıkarsa ne yapacaksın?
He?
Çıkarsa ne yapacaksın?
Bura pes alacağım sana.
Vallahi.
Evet.
Paralı.
Evet.
He.
Görürsün bak.
kırk altı yazdı. Nah çıktı.
Bak gördüm işte.
Dur ben güçlendireyim.
Enes bir kaybetme sevincini yapalım. Kaybetme sevincini.
Ay ben düşmüyorum ki. Dur şunu me profil resmimi max yapayım.
Ya ben demek yok. Bunda var ya.
Çünkü ben hileyim. Hile. Bir günde üç karakter çıkartan bu çocuk adam Enes.
Ya ben çıkarım.
No ben çıkarttım. Bir günde üç tane karakter çıkarttım.
Ben çıkarım üç tane.
Sen, sen iki tane çıkarttın.
Hop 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 hop.
Fatih de dört tane çıkarttı arkadaş. Fatih Doğru Kurt. Onun kanalına abone olabilirsiniz. Yorum da atın ha bize. Onlara da atın. Fatih Doruk'a. Sağlam kafaya.
Arkadaşlar biz geliyoruz şimdi kaybetme anına.
Evet.
Arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar lan Enes! Lan Enes kaybetme sevinci ne oldu? Lan Enes sen niye doğdun? Enes, öl Enes ölme Enes öldür. Ha. Arkadaşlar kay kaybetme, kaybetme şeyi bu. Hop yere düşüyor ve kitabı da yere düşüyor arkadaşlar.
Hala tutuyor. Ve ben de ben yere oturuyorum.
Üzül sen Allah, ben bilerek sevdim ya, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar Colette'le maç yapmayalım da başka bir şeyle maç yapalım.
Ben de sıfır.
Ne yapalım?
Gir.
Yıl aksesuarıyla yapalım aynen kankacığım.
Uçarız.
Evet.
Ankara'ya gidiyoruz oğlum.
Ha az vuruyor artık az.
Hı hı.
Ben arkadaşlar Max'i çok sevdim. <laughs>
Arkadaşlar bende sadece bir tane kromatik yok. O da Surge.
Arkadaşlar Megok'tan altı yazdım, Max çıktı.
Lan yeter tamam.
<laughs> Söyleyeyim.
Ne söyledin ya?
Tamam söyle, bir daha söyleyeyim.
<laughs> Bir daha söyleyeyim lütfen.
<laughs>
Enes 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 Enes. Enes troll yapacağım şimdi adamlara.
O ne lan?
Ne? Trambolin.
O, neden öyle değil?
<laughs> Irmağa gidiyorum.
Armaya gidiyorum. <laughs> O tek yedik lan.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Neden öyle sarı?
Ne bileyim ben.
<laughs> Ne bileyim ben.
Git lan. Öl onlara. Adamsın be Brock. Sok bırak ona.
Sok sok.
Şimdi bize sokmasın o.
Aynen. Ben zıplıyorum. Eee trambolin nereye gitti?
Enes bak trambolin burada. <laughs> Enes kaç.
Ya daha ne yaptın?
<laughs>
Gerizekalı. Ne güzel zıplayacaksın. O siktir.
Lan Enes.
Tek yedim işte. <laughs> Üçüncü olduk. Daha üşüyor. Ey dondum abi. <laughs> Olsun ben.
Aa, Enes.
<laughs> Kaç eksi?
Sıfır.
<laughs>
Hmm, çok komik.
Şeli. Ondan da beşinci olalım ve on eksi geliyor.
Ee, kesin, kesinlikle, kesinlikle. Hı hı. En iyi karakterini al.
Max.
<laughs>
<laughs>
Alkışlıyoruz. Çok güzel bir.
Çünkü daha yeni çıktı. En güzel Max. Ben Süper Ender çıkacağını sandım.
Hmm, çıktı şu an.
Max çıktı. Nine.
Evet, distansı çıktı kesin.
Ben Süper Ender sanıyordum. İnşallah kar çıkar derim. Nani.
Neymiş çıktı lan? Enes, Enes.
Nani çıktı lan.
Enes geliyor. Enes. Aman tanrım Enes.
Onu ölürsen ben sana söverim birazdan.
Oğlum ben çok az vuruyorum bunu ama. Vurdum öldürdü.
<laughs> Şike var bunda. Şike şike.
Gel lan buraya. Ah, pu.
Hop geri geldi.
He şey. He kandırdım.
Tamam, en güzel savaşçısı. Ne?
Çekme lan.
Neden?
Çekme. Allah'a şükür.
<laughs>
Adam çekiyor beni lan.
Aynen. Gör eline oluyor bak.
Adam çekici çekici.
Bu. Aynen çekici.
Çekici.
Sen de arabasın ya. Çekiyor seni.
Öyle değil.
Ay sen arabasın.
Ee, sen de motorsun.
Dört tekerli.
Sen de motorlu taşısın değil mi? Motora bağlıyorsun, bağ motora bağlıyorsun gidiyor. O benim olsun sal.
<laughs>
Evet.
Aa senin ya gerizekalı.
Aman tanrım.
Aman tanrım öldü.
Güzel vurdum. Güzel vurdum. Su.
Oha. Kalkan açıyor.
Şşt.
Çelik ayna.
What the?
<laughs> Adamın çok az canı.
Enes?
Max! Enerji!
Bu benim sal.
Rom. Na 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 na.
Enes şimdi izliyoruz yukarıda.
Na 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 na. <laughs> Yani.
Ölmedi. Selamun aleyküm.
Aleyküm aleyküm selam. Ben çaldım.
Oh! Oh!
Al.
Dört canı var lan çocuğun. Piu.
<laughs> Öldürdüm.
Şşt, sen gol olacaksın gol et. Sen var ya öleceksin oğlum, öleceksin. Tim tim hadi gel.
<laughs> Tim.
Şaka yaptım şaka.
Tim.
Şaka yaptım şaka yaptım. Gel lan buraya, keseceğim seni. Bak oğlum oradan bana vuruyorsun ya, ağzına vururum ben de seni.
Max.
İtme lan, çocuk beni öldürecek şimdi. Lan lan. Lan cana bak cana.
<laughs>
Can yok. Gelme lan. Gelirsen ağzına vururum gelirsen.
Çocuk yok, çocuk yok.
Gelirsen ağzına vururum.
Tamam yallah bismillah de.
Gelirsen ağzına vururum gelirsen.
Saldır.
Ağzına vururum.
O on ikiye karşı on iki. Ram.
Gel lan buraya.
on ikiye karşı on iki. Ana aynıyız lan. Ana! Ana gizemliye efsanevi. Ben öldürdüm. Ben çakallık yaptım. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. İkisini de ben öldürdüm.
E ben olmasam ölecektin ama değil mi Enes?
<laughs> Evet.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Arkadaş siz gördünüz daha demin. Colette çıldırmaya başladı.
Ne oldu?
Colette bak böyle üç bin altmış beş. Kafa yedi Colette.
Anne kafam anne benim üç yüz altmış tane kafam ben galiba ben ben uçtu ben kafam.
Bekle. Üşüt Enes'in kafası.
Whee! Yapma yapma yaptı.
Artık Dynamike'ın da aksesuarı var.
Ve yedi yaptı. Ben hepsini güçlendiriyorum. Bir gönlümde rom basıyorum artık.
Oğlum benim bunun aksesuarı bile yok.
Güçlendirsene. Ha?
Çok fakiriz.
Fak fakiriz arkadaşlar biz fak fakir.
Ya yürü git ya, fuck fakir ne.
<laughs> Fak fakir. Arkadaşlar.
O yüzden ben Brawl Pass aldım. O yüzden ben Brawl Pass aldım. Kendi paramla aldım. Hatta para bile harcamadım I Q. Biriktirdim ben. Puh.
Elmaslarına biriktirin lan lan.
Aynen işte.
Arkadaşlar ilk videomuz. Dört, aradan üç mü dört mü yıl geçti.
Ya yürü git. Oha maşallah.
Ee, zengin fakir bakkal bölüm bir. Lütfen ona abone olun. Bana bana da abone olun. Ben yeni <laughs> ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar.
Senin kanal yok. Lan en... Hmm, ya sabır.
<laughs> Ben sıfır, ben sıfır aldım. Ben sıfır aldım.
Ben eksi on aldım.
<laughs>
Piper da yedi oluyor lan maşallah.
Ee, başlık ne olacak?
He? Enes'in ağzına sıçtım.
<laughs> Kardeşime Max çıktı.
Aynen aynen ne olacak?
Vallahi mı?
Telefonun içine girdi.
Bu hem de Poco çıktı arkadaşlar buna büyük kutuda.
Aynen, bir de Poco çıktı. O otuz altı yazdı. Şom ağzına sokam.
Enes.
Arkadaşlar bunun şom ağzı çok iyi. E, dükkanda otuz taşa satıyordu. E, Tata da dem, abim demiş ki, dedi ki e, belki bence o büyük, o büyük kutudan çıkacak dediğinde o da çıktı. Şom ağzına sokan.
İyi.
Ondan bir efsanevi çıkmıştı.
İyi. Kesinlikle Enes bu geliyor.
Çıkardı.
Enes! Enes çabuk gel.
Rom. Na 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 na. Ben dünyanın en hızlı kişisiyim. Hadi.
Oha, altılı koltuğu aldım.
Na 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 na.
Ne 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 ne.
Ben alacağım onu hepsini. Ben alayım mı?
Ne? Enes bak orada bir tane daha var.
Lütfen. Tamam.
Ne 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 ne.
Ben de birisini alacağım. Sen onu aldın. Şike.
Evet sen onu al işte.
Ben bunu da ben alacağım.
Al hadi bakalım.
Aldım. <laughs>
Vallahi billahi. Ben ben, ben Enes Prosuyum.
Ben de. Ana artık bir eksi yiyeceğim. Gerizekalı.
<laughs>
Bir eksi yiyeceğim. Dokuz kupa mı
Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim.
Hı hı.
Sizleri çok ama çok seviyorum.
Bye bye.
Bye.